Kalbini açtı. Gönlünü açtı. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Siirt'e şu anda burada ve köylerinde, ilçelerinde, mahallelerinde bulunan tüm Siirtli kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Ahde vefanız için, eniştenize sahip çıktığınız için, sevginiz için her birinize teşekkür ediyorum. Bir dönem milletvekilliğini de yaptığım Siirt'e her gelişimde sadece hasret gidermekle, kucaklaşmakla kalmadık. Aynı zamanda şehrimize kazandırdığımız eserlerin, hizmetlerin de açılışlarını yaptık. Bugün de yine böyle bir açılış töreni vesilesiyle bir aradayız. Bugün burada Siirt'imize kazandırılan yüz altmış iki trilyon lira yatırım bedeli olan kırk eser ve hizmetin resmi açılışını yapıyoruz. Az önce Milli Eğitim Bakanımız Milli Eğitimle ilgili olanları ifade etti. Ben de bunları bir kısmını belki tekrar ifade edeceğim. Değerli kardeşlerim, toplam otuz üç trilyon yatırım bedeli olan bu eğitim kurumlarının bir kısmı ayrıca hayırseverlerimizin destekleriyle inşa edildi. Ve bunların hepsini tebrik ediyorum. Kutluyorum. Bugünkü toplu açılışımızda Merkez Anadolu Lisesi ve Anadolu Kız Meslek Lisesi, Kurtalan Anadolu Lisesi, Baykan Lisesi, Şirvan Endüstri Meslek Lisesi'nin de aralarında bulunduğu iki yüz altmış üç dersliği, üç pansiyonu, üç çok amaçlı salonu, yirmi yedi lojmanı resmen hizmete açıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımız, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımız merkezde ve Kurtalan'da gençlik merkezleri, ilçelerimizde ve mahallelerimizde çim futbol sahaları inşa etti. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız sevgi evlerini kurdu.
İçişleri Bakanlığımız Köydes kapsamında köylerimizde içme suyu, yol, köprü, parke çalışmaları gerçekleştirdi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız çeşitli tarımsal üretim projelerine destek sağladı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı idari binalar inşa etti ve iyileştirme çalışmaları devam ettiriyor. Orman Su İşleri Bakanlığımız dört ayrı taşkın koruma projesini tamamladı. Özel sektörümüz toplam altmış trilyon liralık yatırımla bir alışveriş merkezi ve otel inşa etti. Tüm bu yatırımların Siirt'imize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımların şehrimize kazandırılmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, benim siyasi hayatımda Siirt'in ayrı bir yeri, ayrı bir anlamı var. Şöyle müsaade ederseniz ceketimi çıkarabilir miyim? Siirt benim siyasi hayatımda iki defa dönüm noktası oldu. Birincisi on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde bu meydanda, burada okuduğum Milli Eğitim Bakanlığı'nın Talim Terbiye Kurulu'nun onayıyla geçmiş bütün kitaplarında yer alan Ziya Gökalp'e ait bir şiirle başlayan ve cezaevinde sonuçlanan bir süreçtir. O şiiri hatırlıyor musunuz? Biliyor musunuz? Bu şiiri bir daha okuyabilir miyiz? Türkiye'nin nereden nereye geldiğini bu vesileyle bir kez daha hatırlayalım. Özgürlük neymiş bunu bir kez daha hatırlayalım. Ne diyordu o şiirde? Eh, minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Bir şey beni sindiremez. Gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa, biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş. Zaferlerin kapısı, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Çanakkale, imanın geçilmez kalesine kadar bizi zaferden zafere koşturan şey işte şu anda içinde bulunduğumuz inanç birliğidir. Ve bu yolda böyle yürüdük. Bu yolda böyle yürüdük. Buralara böyle geldik. bin dokuz yüz on iki yılında yazılmış işte bu şiiri Siirt'te okuduğumuz için bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Pınarhisar cezaevinin yolunu tuttuk. Aradan aylar geçti, yıllar geçti, devran döndü, partimizi kurduk ama kırk iki bin kişiyle bir kamuoyu araştırması yaptık. Bakalım ne diyor millet dedik. Millet partiyi kurun dedi. Nasıl parti kurmamız gerektiğini de söyledi. Kurduk, on altı ay sonra da iktidar olduk. on iki yıl iktidarda kaldık mı? Kaldık. Ve ondan sonra da tekrar bir kamuoyu araştırması. Bu defa da Cumhurbaşkanlığı dedi millet. Onun için on Ağustos'ta da tekrar huzurunuza geldik. Ve yüzde elli iki ile bu defa bizi Cumhurbaşkanlığına gönderdiniz. Şimdi birinciyi söyledik. Peki ikincisi neydi? Ha, onu da söyleyeyim. Yine Siirt'te başlayan bir başka yolculuk. Az önce Egemen kardeşim söyledi. Yüzde seksen beş virgül sekiz oyla bu kardeşinizi parlamentoya gönderdiniz.
Siz ne dediniz biliyor musunuz? Siz ne dediniz? Egemen güçlerin dediği değil, milletin dediği olur dediniz. Çünkü egemenlik bu dünyada kayıtsız, şartsız o kadar. Oradan dedik işte Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı bu yolları açtınız. Bu bizim için neydi? Bir hizmet yoluydu. Bu millete hizmetkar olmaktan daha güzel bir şey olamazdı. Kardeşlerim, ipin ucunu doksan yedi yılında kesmek istediler. altı yıl sonra yine burada yeniden başladı. Şair ne diyordu? Sakın kader deme. Ne yapsalar boş. O kadar. İşte biz bu karara boyun eğdik. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan. Eyvallah. Eyvallah. İşte gönüller böyle birleşince bak neler oluyor. Biz kaderin üstündeki kadere iman ettiğimiz için yese kapılmadık. Şimdi ana muhalefet partisinin başındaki zat benimle ilgili dün Kayseri'de bir ifade kullanmış. Cevap vermeye değmez ama Siirt'ten Kayseri'ye, Kayserili kardeşlerim Cumhurbaşkanlarını çok iyi tanırlar. Diyor ki nerede neyi konuşacağını da bilmiyor. Cumhurbaşkanı diyor evren gibi Kur'an'ın istismarını yapıyor diyor. Sayın Kılıçdaroğlu, ben Kur'an'la büyüdüm. Kur'an'la yaşıyorum. Onu sen kendine söyle. Kendi şahsında Kur'an'ın yerinin ne olduğu malum. Beyefendi nereden buraya geldi?
Hani ben dedim ya, Diyanet İşleri Başkanlığı Kürtçe Kur'an meali yayınladı dedim ya. Bundan beyefendi rahatsız olmuş. Bu bir istismar mı? Biz ülkemizde her dilde inşallah Diyanet İşleri Başkanlığımız biraz sonra anlatacağım. Bu da Kürtçe Kur'an meali. Bunu da niye söylüyorum? Malum terörün beslediği siyasi parti ne diyor? Maalesef çok ilginç. Diyanet işlerini kapatacağız diyor. Ya bunlar maalesef cami duvarına pislemeye başladılar. İstismarsa istismarını yapıyorlar. Her türlü yol bunlarda var. Ve birisi ana muhalefet diyor ki İmam Hatipleri kapatacağım. Dün Kayseri'de diyor ki hayır ben öyle demedim. Ya bütün kayıtlarda mevcut. Ne dedin? bir artı sekiz artı dört. Şimdi bir cumhurbaşkanı olarak bana yanlışları düzeltmek düşer. Bir defa, bir defa o yetkiyi sen nereden alıyorsun? Milletin verdiği yetkiyle bu parlamentodan on iki yıllık zorunlu eğitim geçti. Ve İmam Hatiplerin, meslek liselerin önündeki engeller kaldırıldı. O barajlar kaldırıldı. O haksızlıklar giderildi. Siz orta kısmı kapattınız ve İmam Hatiplerin sayısı, öğrenci sayısı altmış bine düşmüştü. Şimdi bir milyona çıkınca rahatsız oldular. Hani özgürlüklerden yanaydınız? Niye rahatsız oluyorsunuz? Anne baba evladını nereye gönderirse bırak oraya göndersin, karışma. Onun için rahatsız oldular. Ve terör destekli olan siyasi parti benim inançlı Kürt kardeşlerimi istismar ediyor.
Şimdi ben buradan inançlı, inançsız Kürt kardeşlerime sesleniyorum. yedi Haziran'da bu oyunu bozun. Bozun bu oyunu. Niye? Çıkmış ne diyor? Bakın çok enteresan. Çok enteresan. Ya Taksim bizim Kabe'mizdir diyor. Sevgili kardeşlerim, bizim Kabe'miz bellidir. Bir zamanlar bu C H P ne diyordu C H P'liler, o yanlı olanlar? Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter diyordu. Şimdi bunlar da aynı şekilde yine Kabe Arap'ın olsun, bize Taksim yeter diyor. E bunlara yedi Haziran'da bir ders gerekmiyor mu? Fakat bizim dersimiz sandıkta. Şimdi diyorlar ki Cumhurbaşkanı taraf. Evet tarafım. Ama ben milletin tarafındayım. Millet neredeyse oradayım. Ve her partiye de eşit mesafedeyim. Ama gönlümde bir parti var tabii, o ayrı bir konu. Değerli kardeşlerim, bakın bu meydanda herhangi bir partinin pankartı yok. Bu meydanda sadece Türk bayrağı dalgalanıyor. Ve her gittiğim yerde ne diyorum? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Siirt, şimdi hep beraber söyleyelim. Bayrakları da bir kaldıralım şöyle. Hep beraber Türkiye duysun. Şu anda canlı yayında bütün Türkiye izliyor. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. İşte bu bizi güçlü kılacaktır. Onun için milletin inancına, dinine, eğitimine, hatta kılığına, kıyafetine, tüm değerlerine düşman bir anlayış bu millete yıllarca kan kusturdu. Daha sonra aynı zihniyeti takip edenler yirmi yedi Mayıs'la, on iki Eylül'le, yirmi sekiz Şubat'la, yirmi yedi Nisan'la hep aynı yoldan yürüdüler. Ama milletimiz bu zihniyete ne dedi? Dur dedi.
Bu zihniyete en büyük duru da üç Kasım iki bin ikiden itibaren başlayan süreçte her seçimde, her referandumda ortaya koyduğu iradeyle gösterdi. Şimdi yeniden bir tek parti zihniyeti türedi. Bir tanesi zaten devam ediyor. Bir de her şeyle onu taklit eden terör destekli malum parti var. yetmiş yıl önce bu millete ne dayatılıyordu? Türkçe ezan dayatılıyordu. Şimdi ne dayatılıyor? Kürtçe ezan dayatılıyor. yetmiş yıl önce bu millete ne dayatılıyordu? Türkçe ibadet dayatılıyordu. Şimdi neye dayatılıyor? Kürtçe ibadet dayatılıyor. yetmiş yıl önce, az önce söyledim, ne dayatılıyor veya ne deniyordu? Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter deniliyordu. Değerli kardeşlerim, zihniyet aynı. Bunlar aynı faşist kafanın farklı tezahürleri. İnanın aralarında zerre kadar fark yok. Tek parti C H P'si bu milleti inancından, tarihinden, medeniyetinden kopartıp kendi ideolojik saplantılarına uygun yeni bir toplum inşa etmeye çalışıyordu. Onun taklitçisi parti de, kusura bakmayın, benim sevgili Kürt kardeşlerimi inancından, tarihinden, medeniyetinden kopartıp yine kendi ideolojik saplantılarının esiri haline dönüştürmek istiyor. Bölgede pek çok imam, din görevlisi, bölücü örgüt mensupları tarafından saldırıya uğradı. Hatta bazıları katledildi. Örgüt mensupları Kur'an kurslarına saldırdı. Yaktı. Okulları yaktılar. Pansiyonları yaktılar. Bunların yandaşları İstanbul'da sırf sakalından, kıyafetinden dolayı insanlara saldırdı. İş yerlerini, araçlarını taşladı. Onların inançlara saygı sözü sadece kendi ideolojilerine saygı gösterilmesini ifade eder. Kendilerinin kimsenin inancına kesinlikle saygı diye bir derdi yoktur. Bakın geçenlerde bir muhtarımızı öldürdüler, değil mi? Değerli kardeşlerim, buyurun. Şu anda her şey tespit edilmiş vaziyette. Yardım yataklık yapanlar belli. İş takip ediliyor. Hani sen Kürttün? Niye bir Kürt muhtar kardeşimizi vuruyorsun, öldürüyorsun? Soruyorum. Sevgili kardeşlerim, Hep birlikte bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız ve hep birlikte Türkiye olacağız. Bizim için Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Romanıyla, Boşnağıyla bir ayrımlık söz konusu değil. Bizim için önemli olan yaradılanı yaradandan ötürü sevmek. Kardeşlerim, bakınız, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan rahatsızlıkları ortada. Ki bu geçmiş, bu Diyanet İşleri Başkanlığı son on iki yıldır çok çok etkin çalışmaların içerisinde. Ve bu ülkede iki bin iki yılında Kürtçe vaaz veremezsin. Hutbe okuyamazsın. Ama şimdi Kürtçe vaaz da verilebiliyor, hutbe de okunabiliyor. Bakınız nereden nerelere geldik. Bu atılan adımlar özgürlük adına atıldı. İşte Kürtçe Kur'an meali, Kürtçe hadis kitabı, Kürtçe Siyer-i Nebi, Kürtçe Mevlid kitabı, Kürtçe Elifba, bunlar atılan o gerçekten güçlü adımlar. Bunları hayal bile etmek mümkün değildi. Değerli kardeşlerim, bütün bunlarla beraber şu mübarek günlerde T R T Kürdi kanalından mevcut durumda Kürtçe mevlid okunabiliyor. Artık Diyanet İşleri Başkanlığımız cami cemaatini kontrol altında tutmak için değil, onlara hizmet etmek için çalışıyor. Bunu da en iyi tarihleri boyunca İslam'a samimiyetle ve sadakatle sarılmış olan bölgedeki kardeşlerim bilir. Şahsen çok yakından biliyorum ki Kürt kardeşlerimin İslam'a hizmetleri, imanlarına ve ibadetlerine olan bağlılıklarıyla sınırlı değil. Siz Selahaddin Eyyubi'nin torunlarısınız. Onun o birleştirici ruhu neyse sizde de o var. Bakın şu karşıda bir pankart var. Üç dilli kardeş şehir. Ne demek bu? Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla Siirt birdir. Beraberdir.
Ve bu il İslami ilimlerin yaşatılması ve geliştirilmesi, peygamber ahfadına sahip çıkılması noktasında gerçekten çok büyük hassasiyet sahibidir. Siirt'te ve bölgedeki her şehrimizde Kürt ve Arap müderrislerimiz, kanaat önderlerimiz, alimlerimiz var. Bunlar yıllarca bu faaliyetleri bütün gayretleriyle sürdürdüler. Bu melelerden bin tanesine Diyanet İşleri Başkanlığımız kadro vererek kendi bünyesine kattı. Bunun yanında bölgede görev yapan din görevlilerimizin sorunlarının çözümü, eğitimlerinin geliştirilmesi yönünde çok önemli adımlar atıldı. Bakınız yıllarca müderrislere, medreselere karşı mesafeli duran bir yönetim anlayışından bu alimlerin devletin kadrosuna alındığı bir yaklaşıma gelindi. Bugünkü Diyanet İşleri Bakanımız, Başkanımız bu bölgemizde hala yaşayan medrese geleneği içinde yetişmiş, oradan akademisyenliğe geçmiş bir arkadaşımız. Onun için Diyanet İşleri Başkanlığımızda bölgedeki dini müesseseler arasında bugüne kadar hiç görülmediği kadar iyi bir ilişki, iyi bir işbirliği var. Şimdi ise bölge halkı bir başka sıkıntıyla karşı karşıya. Bilhassa taşradaki eğitim, ilim irfan yuvaları, bölücü örgütün tehdidi ve baskıları sonucu birer birer kapanmaya başladı. Geçmişte devletin yapmadığı, yapamadığı bu kurumları yok etme projesini bugün bölücü örgüt adına maalesef adım adım hayata geçirenler var.